Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bayramın birinci günü. Biz hayvanat bahçesindeyiz. Neden hayvanat bahçesindeyiz? Size bir anımızı anlatalım. Geçenlerde Kumsal sınıf arkadaşlarıyla beraber hayvanat bahçesi gezisine gelmişti. Bir tane ne seni kovalamıştı Kumsal?
Tavus kuşu.
Tavus kuşu mu kovalamıştı? Gelip o tavus kuşunu görmeye geldik.
Anne siz de onu kovalayın.
<laughs> Biz onu nasıl kovalayalım anneciğim?
Anne o istediği zaman dışarı çıkabiliyor.
Zebra.
Kısa kısa hayvanlara yaklaştığımız zaman sizlere göstereceğiz. Ben en çok aslanı merak ediyorum.
Ben de. Ben aslan göremedik anne, yoktu galiba.
Anneciğim vardır ama bence bir tane olması gerekiyor. O da en sonda. Şimdi zebraların oradan geçiyoruz. Size zebraları gösterelim. Bu küçük zebra, öbür büyük zebra. <laughs> Bunlar da gerçek zebra. Çok uzaktalar, gördünüz mü bilmiyorum. Hava bugün İzmir'de mükemmel. Biz bile yazlık kısa koluyla geziyoruz.
Bir ara kararıyor, bir ara açılıyor. Çok garip bir hava var.
<laughs> Bir günde 4 mevsimi yaşayabiliyoruz hemen.
Anne koş. Dere koş. Sana koş. Anne gördüğümüzde şuradaydı.
Ya zürafanın rengine bakar mısınız? Arkadaşlar zürafanın rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Anne biz zürafayı gördüğümüzde şu yakındaydı.
Evet, inşallah yakına gelir, gelir net görürüz anneciğim. Muhteşem bir rengi var.
Çok güzeller ya.
Evet.
Anne.
3 katlı bir yer vardı, tepeye çıkan, onu çıktık merdivenlerden. Bayağı bir yukarıdayız şimdi ama buradan hiçbir hayvan gözükmüyor değil mi?
Evet. Çok kapalı bir yere yapmışlar.
<sighs> Yaşlandım. Kumsal.
Anne.
Kumsal neyden korktun?
Hayvanlardan tavus kuşu çıkacak mı?
Ama tavus kuşu kimseye bir şey yapmaz ki.
Anne ablam bana şaka yapıyor. Ben de korkuyorum.
Anneciğim görmüyor musun? Hepsinin kafesi var, kocaman teller.
Ama anne, tavus kuşu dışarı çıkabiliyor.
Bak onlar tavus kuşu değil zaten.
Bak şu sana çok benziyor.
Bunlar küçük geyik mi oldu değil mi? Geyik bence.
Bence de.
Ay çok sıcak. Yandım.
Kumsal, korkma. Tamam mı? Korkma.
Korkuyorum.
Hadi gidelim burası.
Hadi koş, babanın elini tut o zaman.
Ben senin.
Tamam, gel benim elimi tut bakalım. Biz hala devam ediyoruz.
Şurada hareket ediyor beyaz.
Asıl büyük hayvanları görünce.
Ne?
Şurada beyaz bir şey var, hareket ediyor.
Abla boş ver. Gidelim. Tavus kuşu beni kovaladı.
Evet, sonunda geldik, kumsalın kovaladığı tavus kuşunu bulduk.
Kovalamıştı.
Ama nedense kanatlarını açmıyor.
Açma, açma.
Korkuyor musun hala ondan?
Evet.
Korkma bence.
Bence de.
Çok kötü.
Kötü değil anneciğim. Çok güzel aslında. Çok güzel, güzelliğini göstermedi bugün bize.
Anne biz gördüğümüzde açmıştı.
Açmış mıydı?
Evet.
Biz en son geldiğimizde de açmıştık.
Anne o nasıl açıyor? İşte.
Kumsal teleferiğe bindi. Adosu sen de binecek misin?
Hayır. Hayır.
15 dakikadır sırada bekliyoruz.
Sırf şu 30 saniye hatta
Bütün parklarda var aslında İzmir'de ama işte hayvanat bahçesindeki de başka. <laughs> Gel bakayım, güzel miydi?
o
Evet.
Nasıl gittin?
Hızlı.
Hızlı mıydı? Hadi gel gidelim.
sıra en büyük ziplerine biniyorsun.
Anne. Ama anne kız benim önüme geçti ya.
Anneciğim ya sıranı vermeyecektin.
Ben vermiyorum.
Çok kalabalık olduğu için biz herkesin gittiği yönden daha farklı ters yönden gittik. Şimdi herkes önden gelirken biz bu şekilde üzerlerine doğru gidiyoruz.
Ah çok büyük. Aşırı büyük.
Ama aslan da en sondaydı.
Ve biz de aslanı çok merak ediyoruz.
Evet, gelmişken aslanı görmeden olmaz. Kumsal bak, burada tavus kuşu var.
Bir sürü tavus kuşu var.
Her tavus kuşu gördüğü zaman annem annem diye korkuyor. Siz hayvanat bahçesine gittiğiniz zaman hayvanlardan korkuyor musunuz?
Bak baba kesin erkek bir o kesin kız.
Hayvanat bahçesini gezdik, bitirdik. Bayramın birinci günü gerçekten çok yoğun geçti. Bu saat oldu saat. Şu anda 10 eve geldik. Ben hızlıca bir duş aldım. Şimdi gideceğim, kendime bir kahve yapacağım. Yapmadan önce tabii ki kremimi sürmem lazım. Siz neler yaptınız bugün? Videoyu tam burada durdurup gidip yorumlara Seda abla biz de bugün bunları yaptık diye yazabilirsiniz.
Kremimi de sürdüm. Hadi şimdi gidelim şöyle güzel bir Türk kahvesi yapalım beraber. Tripodumu da aldım geldim. Şimdi şöyle güzel bir Türk kahvesi hazırlayacağım. Bugün ben Türk kahvesi içeceğim ama eşim Nescafe istedi. Ona bir fincan çıkartalım. Siz en çok hangi kahveyi seviyorsunuz? Yani Nescafe hiç içmesem aklıma bile gelmez. Ama her gün muhakkak en az bir fincan Türk kahvesi içerim. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz bilmiyorum ama eskiden Instagram'da çok fazlasıyla sunumlar yapardım. Mesela o kadar çok bu verdiklerim, en son kalanlar, bir sürü fincanlarım vardı. Sade sütlü bir kahve yapacağım. O mikrodalgada ısınırken ben de hızlıca kendime bir Türk kahvesi hazırlayacağım. Türk kahvesi pişerken size şu baharatlıklarımı göstereyim. Bunları ben neredeyse 3 yıldır kullanıyorum ve çok titiz bir şekilde kullanıyorum. Asla kararma yapmadı. Çok memnunum. Sizler de gold seviyorsanız benim evimi çok beğeneceksiniz. Takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram'da beni takip ederek aldığım ürünleri nereden aldığımı da sorabilirsiniz. Evet, kahvem hazır. Bugünlük videomun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.